Canım babacığım, minik ayı Puki oyun oynamaya bayılırdı. En çok da başka hayvanları taklit etmeyi severdi. Bir gün ördek gibi paytak paytak yürümenin çok eğlenceli olacağını düşündü. Ama paytak paytak yürürken yolun kenarındaki derin hendeğe takılıp hendeğin içine düştü. Dizini incitmişti. Bu yüzden hendekten bir türlü çıkamadı. Neyse ki babası minik Puki'nin yardımına koştu. "Ne yapıyordun sen bakayım?" diye sordu. "Ördek gibi yürümeye çalışıyordum," diye cevapladı Puki. "Demek ördek gibi yürümek istedin," dedi Puki'nin babası. "E o zaman takılıp düşmen normal. Biz ördek değiliz ki paytak paytak yürüyelim. Neyse, hadi bir yara bandı yapıştıralım dizine." Puki'ye sıkı sıkı sarıldı. "Hiç üzülme, ağrın hemen geçecek," dedi. Puki'nin babası haklı çıktı. Birkaç dakikanın ve birkaç sıçramanın ardından Puki oyuna devam etmeye hazırdı. Puki'nin yeni bir planı vardı. Kumluk alanı derin derin kazarak o zamana kadarki en büyük çukurunu açacaktı. Ama rüzgarlı bir gündü. Havada bir sürü şey uçuyordu. Puki'nin gözüne kum kaçtı ve canı gerçekten yanmaya başladı. Babası tekrar Puki'nin yanına geldi. Ona sarıldı, kucaklayıp kaldırdı. "Hiç üzülme," dedi. "Gözlerini kırpıştır, kum taneleri gözünden atılınca hiçbir şeyin kalmaz." Puki gözlerini kırpıştırdı. Sonra ne olur ne olmaz diye biraz daha kırpıştırdı. Gözü artık hiç acımıyordu. Derken ormandaki arkadaşları Puki'nin ağaca asılı salıncağında sallanmaya geldi. Ama bilin bakalım ne oldu? Puki başını bir dala çarptı. Biraz sert çarpmaydı doğrusu. Babası olanları görmüştü. "Hiç üzülme Puki," dedi. "Şöyle başını okşayayım da ağrın geçsin hemen." Puki'nin babası yine haklı çıkmıştı. Minik ayının baş ağrısı hemen geçti. Ayıcık Puki iyileşince koşup arkadaşlarıyla saklambaç oynamaya gitti. Akşam olmak üzereydi. Puki ve arkadaşlarının oyunu bitmiş, herkes evine gitmişti. Puki babasının bahçe kapısından girip ağır ağır yürüdüğünü gördü. Puki koşa koşa babasını karşılamaya gitti. "Ayağımı incittim," dedi babası. "Bir dikene bastım. Şu an canım çok yanıyor." "Babacığım, ördek gibi yürümeye mi çalışıyordun yoksa?" diye sordu Puki. "Hayır, ördek gibi yürümeye çalışmıyordum. Bazen böyle aksilikler olur," diye yanıtladı babası. Kısa süre sonra Puki'nin annesi olup biteni görmeye geldi. Dikeni eşinin ayağından çekip çıkardı. "Bugün Puki de ben de ufak tefek aksilikler yaşadık," dedi baba ayı. Puki düşündü. Derin bir hendeğe düşmüştü. Gözüne kum kaçmıştı. Başını bir dala sertçe çarpmıştı. Şimdi de babasının ayağına diken batmıştı. O gün gerçekten çok aksilik olmuştu. Puki'nin aklına harika bir fikir geldi.
Ben bugünü nasıl güzelleştireceğimi biliyorum dedi. Ve babasına sımsıkı sarıldı. Sonra da hiç üzülme, biz böyle sarılınca her şey düzelir dedi. Gerçekten de öyle oldu. Puki, annesi ve babası güle oynaya evlerinin yolunu tuttular.